Merhaba, ben Laura. Çocukluk hayalim yüzünden neredeyse geleceğimi mahvediyordum. Size önce ailemden bahsedeyim. Oldukça basit bir ailede büyüdüm. Babam mühendis, annem ise öğretmen. Çocukluğumdan beri yetişkin olmak ve beyaz atlı prensimle evlenmek istedim. Gelecekte her zaman zeki bir aile yaratmayı hayal ettim ve bu yüzden her zaman eğitimli, bakımlı, ciddi adamlarla ilgilendim. Benden çok daha büyük, takım elbiseli, gömlek giymiş ve ellerinde bir evrak çantası olan adamlar. Yaşıtlarıma bakmıyordum bile. Bir cumartesi gecesi babamın on yıldır görmediği eski bir arkadaşı bize gelmek üzereydi. Bütün akşam balık tutmak ya da avlanmak hakkında sohbet ettiği mühendis arkadaşlarından biri olduğunu düşündüm. Aile muhteşem bir sofra hazırlamıştı. Misafir bekliyorduk ama ortada yoktu. Bizi beklettiği için ona çok kızgındım çünkü delicesine acıkmıştım. Bir süre sonra beklenen misafirimiz geldi. Eve girdiğinde şaşkınlıkla yutkundum. Çünkü eşikte hayallerimin adamı duruyordu. Yakışıklı, uzun, sağlam giyimli ve bir elinde bir evrak çantası, diğer elinde çiçekler. Ona bayıldım. Bütün akşam babamla espriler yapıyor, gülüyorlardı. Çocukluklarını anlatıyorlardı. İçimden bu akşam hiç bitmesin istiyordum. Sadece bir kötü yanı vardı. O da bana sürekli kızım diyordu. Bu beni gerçekten rahatsız etti ve üzdü. Şehrimize yeni taşındığı ve buralarda kendi işini açtığı ortaya çıktı. Bu yüzden bize çok gelmeye başladı. Ben de her seferinde onu görmeyi dört gözle bekliyordum. Son günlerde babamın arkadaşı bana çok farklı bakmaya başlamıştı. Daha önce beni görmüyordu bile ama şimdi bakışları belirgin şekilde değişmişti. Ben de saf genç bir kız gibi hemen bunun aşk olduğunu sandım ama sonra tüm hayallerim yıkıldı. Bir akşam bize geldiğinde ailece akşam yemeği yedik. Karşımda oturuyordu ve ona hayran kalmaktan kendimi alıkoyamıyordum. İkimizin yürüdüğünü, çocuklar gibi oynadığını, şakalaştığını, güldüğünü hayal etmeye başladım. Ama bir noktada babamın sert bakışlarını yakaladım ve utanarak masadan kalktım. O gece babamın arkadaşı ayrıldıktan sonra babamın öfkeyle anneme bir şeyler söylediğini duydum. Bundan sonra kızımızı arkadaşımdan uzak tutmalıyız diyordu. Bu olaydan sonra bizi daha az sık ziyaret etmeye başladı. Babamla ilişkisinin biraz kötüleştiğini fark ettim. Sonra durum netleşti. Babam arkadaşına karşı bir şeyler hissettiğimi fark etmişti. Onu özlemeye başladım. Sonra beklenmedik bir şekilde beni aramaya, nasıl olduğumu sormaya başladı. Mutluluktan uçuyordum. Kendi kendime onun da bana aşık olduğunu düşündüm. Bir gün buluşmayı teklif etti. Sevinerek uzun zamandır beklediğim o özel buluşmaya hazırlanmaya başladım. Kendime yeni bir elbise ve ayakkabı aldım. Güzel giyindim ve tabiri caizse bir randevuya çıktım. Bu buluşmada ona duygularımı itiraf etmek istedim. Beni çok sıcak bir şekilde karşıladı. Küçük bir konuşmadan sonra duygularımı ortaya çıkarmak için sabırsızlanıyordum. Sohbet sırasında biraz heyecanlıydı. Sık sık saate bakıyordu. Benim de heyecanım arttı ama yine de cesaretimi toplayarak tam konuyu açacaktım ki Aniden bir kadın ve bir erkek yanımıza geldi. Erkek benim yaşlarımdaydı. Gülümsedi, onları benimle tanıştırdı. Bunlar onun karısı ve oğluydu. Saçma hayallere kapılıp unutlandığım için çok üzülmüştüm. O kadar görüşmemize rağmen bir ailesi olup olmadığını bile sormamıştım. Çok utandım ve aynı zamanda ona itiraf edecek zamanım olmadığı için de minnettardım. Aksi takdirde her şeyin nasıl bittiğini hayal bile edemiyordum. Oğlu tıpkı ona benziyordu. Görünüşü ve karakteri aynı babasıydı. Beni oğluyla tanıştırmak için çağırdı ortaya çıktı. Bu görüşmeden sonra oğluyla iyi anlaştık ve görüşmeye başladık. Babası çok mutluydu. Bir süre sonra ailelerimiz görüşmeye yeniden başladı. Sonrasında duygularımı babamın arkadaşına itiraf etmeyerek geleceğimi mahvetmediğimi fark ettim. Videoyu beğenin ve zile tıklamayı unutmayın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız. Açıklamadaki e-mail adresiyle hikayelerinizi bize gönderin.